Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir video ile karşınızdayız. E, uzun süredir arkadaşlar video atmıyordum. Okul vesaire çok e, sıkışıktı durumlar. Yanımda da Muharrem var. Yardım için geldi o da. Onun da kanalını arkadaşlar aşağıya koyacağım açıklamadan. Ona da abone olursanız sevinirim. E, çünkü bundan sonra videolar onunla beraber çekeceğiz arkadaşlar, bölüm bölüm. E, bu videoda da arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz gibi e, ücretsiz, yani sunucu nasıl açılır, kaliteli sunucu. Onun hakkında bir video çekeceğiz. Bir de son duyuru olarak arkadaşlar, e, ben JonJoCraft sunucusu nasıl açılır modern bir şekilde, yani piyasadaki en güzel JonJoCraft sunucularının nasıl kodlandığına dair bir seri yapacağım arkadaşlar Muharrem'le birlikte. O seri de hem Aternos'tan hem de bu e, tanıtacağım e, hosting'den gelecek arkadaşlar. Normalde Falix Nodes arkadaşlar çok e, iyi bir hosting değildi son zamanlarda. E, ama bayağı bir bakım yapmış, güncelleme falan. Yani şimdi daha güzel olmuş. Ki zaten Falix Nodes'e birlikte devam etmeyeceğiz arkadaşlar. Önümüzde de elimde birkaç bakımda olan ama henüz yayınlanmayan birkaç hosting var. Onları da ileriki sürede inşallah çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ee, şu arkadaşlar siteye geliyorsunuz. Gene açıklamada belki koyarım. Ya da siz direkt falixnodes nokta net yazarak gelirsiniz. Çoğu kişi zaten bu siteyi biliyor. Buradan Get Start diyorsunuz arkadaşlar. Orada size e, giriş kısmı gelecek. Ben de direkt girdi. Kayıt oluyorsunuz ya da altta Discord ya da Google'ınızdan da girebilirsiniz. Sonra arkadaşlar böyle bir kısım geliyor. Buradan e, Create Server'a tıklıyorsunuz. İlk geldiğinizde size ne kadar RAM e, ya da şu e, nasıl söyleyeyim kaynaklardan veriyor bilmiyorum arkadaşlar. Ben e, biraz kasmıştım önceden. O kaynaklar şu an kullanılıyor. E, Discord'larında da bakabilirsiniz nasıl kasıldığına dair. Ya da mesela şurada arkadaşlar Falixcoin kısmı var. Buradan da şey yapabiliyorsunuz. RAM vesaire alabiliyorsunuz sunucunuza. E, mesela buradan Discord sunucularına katılıyorsunuz. altı yüz Falixcoin vesaire. Bunlarla da arkadaşlar alt kısımda bir yerde market vardı. Oradan da bayağı bir kazanabiliyorsunuz yani. Sunucunuza e, bayağı bir kaynak alabiliyorsunuz. Şimdi sunucu açma yerine geldiniz. Buraya sadece arkadaşlar iki kısım var. Buraya sunucu isminizi yazıyorsunuz. Ee, server RAM kısmına da arkadaşlar ne kadar istiyorsanız o kadar yazın. Eğer ki e, hub sunucu açmayacaksanız direkt tamamınızı ver, e, vermenizi tavsiye ederim. Sonra arkadaşlar create diyorsunuz. Sunucunuz açılıyor. Bu kadar basit zaten. Buradan arkadaşlar login to panel'e tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar bilgileriniz var. Ee, sizde sadece e-mail adresini veriyor arkadaşlar. Burada da E, şifrenize bakmak için şu her Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, zaten yeni fark ettim. Herhalde hesabınızı oluştururken arkadaşlar şifrenizi size veriyor. Ya da siz e, zaten şifre kaydediyorsunuz. E, buradan arkadaşlar eski şifrenizi yazarsınız. Şuraya da yeni şifrenizi yazar. Burada da doğrularsınız arkadaşlar. E, şifrenizi böyle değiştirebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar şuna e, tıklıyorsunuz. Size panele atıyor arkadaşlar. Sizde şöyle bir ekran gelecek. E, böyle bir ekran. Bilgileriniz girilmediyse arkadaşlar bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra login diyorsunuz arkadaşlar. Sunucunuz e, bu şekilde geliyor, yüklensin. Arkadaşlar bir on altı beş açmak isteyen arkadaşlar için şöyle yapalım. Hatta direkt anlatayım. Bu konsolda arkadaşlar direkt start'a basıyorsunuz. Size zaten orada arkadaşlar açıklamalı olarak yazılar yazacak. Yani ne tür sunucu kurmak istiyorsunuz, hangi e, çeşit kurmak istiyorsunuz vesaire. Oradan arkadaşlar Minecraft e, Java'yı seçtikten sonra bilgisayar için e, Paper M G'yi seçeceksiniz. Oradan arkadaşlar eğer ki bir on altı beş e, üzeri sunucu kurmak istiyorsanız şu arkadaşlar üstten Settings'e geliyorsunuz. E, pardon burası değil. E, Start kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar sizde bu, bu şekildedir. Bunu Java on altıya çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra sunucunuzu yeniden başlatıyorsunuz. E, bir on altı beş bu şekilde giriliyor arkadaşlar. Sunucu T P S oranları da zaten yüksek. Genel olarak kaliteli gibi gözüküyor. Daha yeni arkadaşlar e, baktım. Uzun zamandır Faris Modesi kullanmıyordum kalitesiz diye. Şimdi girelim bakalım arkadaşlar.